Bu bizim şu anda burada hazırladığımız ve yürüttüğümüz projemizde kırsal gelişime endeksli bir proje. Yaptığımız çalışmalar bu nitelikleri içeriyor. Güney Marmara Kalkınma Ajansı'ndan altı ay içerisinde üç tane destek almaya hak kazandık.
Bizim sürü yönetimi dediğimiz e, süt sığırcılığında genel hayvancılıkla ilgili sorunlar neler? Bunları belirlemekti. Bu sürü yönetimi dediğimiz nedir? İşte buzağının doğumuyla başlayan düve büyütme, e, süt ineğinin beslenmesi, bakımı, çevresel koşullar, hastalıklar, bunların hepsi bu kapsama giriyor.
Gerçekten e, güzel bir projenin kapanış toplantısında birlikteyiz. Açılış toplantısında birlikte yapmıştık. üç ay boyunca evet, Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile beraber yapmış olduğumuz bu hayvancılık Altıeylül ilçesi ile ilgili süt sığırcılığı ve Altıeylül ilçesindeki bir envanterin çıkartılması açısından, ortaya konulması açısından gerçekten çok verimli, güzel bir çalışma oldu. Bu konuda yerinde eğitimler alındı, seminerler yapıldı, Sütaş'ın tesislerinde de uygulamalı eğitimler yapıldı. E, elimizde artık bundan sonraki çalışmalara da veri tabanı oluşturabilecek bir materyal olmuş oldu. Ben emeği geçen herkesi kutluyorum. E, bu tür çalışmalarımızın devam edeceğini, bu tür projelerimizin devam edeceğini buradan da sizlere duyurmak istiyorum. Altıeylül ilçesi tabii ki büyük bir ilçe, kırsalı çok olan, hayvancılık ve tarım konusunda en önde olan ilçelerimizin başında geliyor.
Altıeylül ilçesinin hayvancılık açısından neler yapılabileceğini ve kendimizin bu konudaki ne tür faaliyetler yapabileceğimizin araştırması içerisine girmiştik. Artık elimizdeki bir takım bilgiler, doneler var ve bunları da Altıeylül ilçesinin gelişimine sunacağız.